T büyük ya da eşit sıfır anında x y düzlemindeki bir doğru üzerinde hareket etmekte olan bir parçacığın konumu x t, y t. Bir bakalım, parçacığın konumunun x koordinatı x t parametrik fonksiyonu ile y koordinatı da parametrik y t fonksiyonu ile belirleniyor imiş. Peki, devam ediyorum. Hız vektörü de v t eşittir. Hız vektörünün x bileşeni kosinüs t kare, y bileşeni de e üzeri sıfır virgül beş t olarak verilmiş. T eşittir birde parçacık üç virgül beş noktasındaymış. Bizden parçacığın t eşittir iki anındaki konumunun x koordinatını bulmamızı istiyorlar. Pekala, bu soruyu nasıl çözebiliriz? T eşittir iki anında x koordinatını bulmak için şöyle yazıyorum, x iki, bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ancak bunun x bir artı t eşittir birden t eşittir iki anına kadar x'teki değişim olacağını söyleyebiliriz. Bulmamız gereken şey aslında bu. Hızın neye eşit olduğunu bildiğimiz için ki zaten bunun da x bileşenini hesaba katmamız lazım. Neden mi? Parçacığın bu andaki konumunun x koordinatını istiyorlar da ondan. Evet, hızın x bileşeni t'nin bir fonksiyonu olarak kosinüs t kareye eşit. Hızı belirli bir boyutta ele alıp bunu zamandaki çok ama çok küçük bir değişimle çarptığımızda bu değişimi dt olarak adlandırabileceğimizi biliyoruz. Evet, bu bize x'teki çok ama çok küçük bir değişimi verir. Hızla zamandaki çok küçük bir değişimi çarptığımızda yer değiştirmeyi elde ederiz, öyle değil mi? T eşittir bir ile t eşittir iki aralığında tüm bu değişimlerin toplamını aldığımızda da, bu arada bunun x'teki değişim olduğunu aklınızdan çıkarmayın, t eşittir birden t eşittir ikiye kadar, evet bu şekilde de not ediyorum. O halde x ikinin yani bizden istenenin x bir artı x birin ne olduğunu bize verdiklerini de hemen bir kere daha söyleyeyim. T eşittir birde parçacığın üç virgül beş noktasında olduğunu biliyoruz. Bunun x koordinatı üçtür, öyle değil mi? Evet, bu üç olacak. Artı t eşittir bir ile t eşittir iki aralığındaki x'teki değişim de bu integrale eşit. Evet, onu da yazalım. bir ile iki arasında kosinüs t kare dt'nin belirli integrali. Neler olup bittiğini ve bu noktaya nasıl geldiğimizi bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Parçacık zamandaki çok küçük bir değişim esnasında ne kadar hareket ediyordu? Bu boyuttaki hızı olan bu ifadeyi zamandaki küçük değişim olan dt ile çarptığımızda parçacığın o boyuttaki yer değiştirmesini buluruz ve Bu yer değiştirmeleri t eşittir bir ile t eşittir iki aralığında topladığımızda da toplam yer değiştirmeyi buluruz. İleri seviye sınavların bu kısmında hesap makinesi kullanmamıza da izin veriyorlar. Onun için bu integrali hesaplamakla da uğraşmamıza gerek yok. Evet, işte hesap makinem. üç artı belirli integrali seçmem lazım. Aşağı iniyorum. İntegral fonksiyonunu seçeyim. Radyanın seçili olduğundan da emin olmam lazım. Bu arada bize tersini söyleyene kadar bulunmamız gereken varsayım bu. Evet. Kosinüs t kare. İntegrasyon değişkeni olarak hesap makinesinde x'i kullanacağım. Bunun için de t kare yerine x kare yazıyorum. Evet. İntegrali x'e göre alacağım için buraya da x yazalım. Bu kosinüs x kare dx'in integralini almak demek oluyor. Virgül, integral alacağımız aralığı da girelim. birden ikiye kadar olan aralık. Peki, hesap makinesinin hesaplamasına da izin verelim. Tamam. Sonuç olarak iki virgül beş yüz elli yedi. Evet, bu yaklaşık olarak iki virgül beş yüz elli yediye eşitmiş. üçü eklemiş miydik? Hemen kontrol edeyim. Evet, eklemişim. üç artı bir ile iki arasındaki bu integral ve sonuç yaklaşık olarak iki virgül beş yüz elli yedi. Ufak bir yuvarlama yaptım. Evet, işte bu kadar.